Nereden nereye? YKS sürecinde hani öğrencilerin ilerleme durumlarına bakıyoruz ya. Ben şu netlerden şu netlere geldim. Yahu eskiden ne düşük netler yapıyordum, şimdi neredeyim acaba diyen öğrenciler için efsane bir video çekiyorum ve online öğrenci koçluğu yaptığım öğrencilerin nereden şu anda nereye, nerelere geldikleriyle ilgili bir video çektim. 10 öğrencinin içerisinde 11. sınıf, 12. sınıf ve mezun öğrenciler hem de sayısal ve eşit ağırlık öğrencileri olmak üzere bu öğrencilerimizin şimdi hangi TYT netlerini, hangi AYT netlerini, haftalık planlamaların nasıl olduğunu, hangi derslerden hangi konulara kadar geldiklerinin tamamını sizler için paylaşıyorum. Bu bilgiler başka hiçbir yerde yok ha, onu da söyleyeyim. Hatta tırnak içerisinde öğrenci koçluğu yapan kişilerin de bu videoyu izlemesini istiyorum. Zira planlama yaparken anda tam da bu dönemde öğrencilerin ilerlemesi bu şekilde olmalı deyip bu planlamaları teker teker kontrol edin. Bu parayla elde edemeyeceğiniz bilgiler. Bu arada sizlere kolaylık olsun diye video içerisinde sizleri ilgilendirebilecek o alanları dakikalandırdık. Onları tıklayıp istediğiniz bölümün videosunu bu şekilde kısa kısa izleyebilirsiniz. O halde Can, hazırsan başlıyoruz. Bu süreçte aklınızı kurcalayan o kadar fazla şey var ki şu anda TYT netlerim ne durumda olmalı? Hani kaçtan başlanmış ise kaç ayda ne elde edilebilir acaba? AYT yetişecek mi gibi birçok soru var biliyorum. İşte bu soruların hemen hemen tamamını bu videoda elde edebilirsin. Zira bu öğrenci koçluğu yaptığım bu 10 öğrencinin çalışmasını, hangi dersten nerelere geldiğini dikkatlice not alın. Kendinize göre uyarlayın. Bu sizin efsane derecede işinize yarayacak. İlk öğrencilerimizden başlıyoruz. İlk öğrencilerimiz 12. sınıf sayısal öğrencileri. Bunların çalışma seyirlerinden şimdi sizlere kısaca bahsedeyim. İlk öğrencimiz Batuhan. Batuhan'la ilgili daha önceden video yayınlamıştım. Bu Batuhan'ın haftalık ilerleme planı, online dersler yazılı haftasından dolayı bir bekletildi. Bunu da söyleyeyim. Bu geçen haftanın planlaması aslında yazılıya geçtikleri için şu okul denilen alan yok. Kursa da kısa dönemli gidiyor. Yani derslerin tamamına katılmıyor. İşine yarayacak konulara geldiği zaman sadece onlara katılım sağlıyor. Bu onun haftalık planlaması. Peki Batuhan'la şu anda TYT netlerimiz ne durumda, bir onları inceleyelim. Evet, TYT netlerimize baktığımız zaman Batuhan ortalama başlarken, yani tarihine 16.08.2020 tarihinde 90, ortalama 90 net civarlarında başladı. Evet, şu anda son denemelerine baktığımız zaman 101 net, 103 net, 104 net gidip geliyor. En son denemeden hatta 105 net yapmış. O da Bilgi Sarmal Online Türkiye geneli deneme sınavında bu arada 105 net yaptı bu öğrencimiz. Peki bu öğrenci 105 nette şu anda vardı da TYT'si ne durumda? Evet, TYT Matematiğim bitti diyebiliriz. TYT matematiği gördüğünüz gibi konuların tamamı bitti. Peki hani diğer derslerde ne durumda? Geometrisi de bitti. TYT geometriyi de bitirdik AYT geometriyle birlikte. Türkçe bitti. Yine aynı şekilde TYT fizik şurada gördüğünüz gibi 4 kaynaktan bitti. Yine kimya aynı şekilde hemen hemen 3 kaynaktan bitti. Yine biyoloji 4 kaynaktan hemen hemen 4 kaynaktan biyoloji, TYT biyoloji de bitti. TYT'si bu durumda. Yani öğrenci TYT'sini bitirmiş, TYT'nin tüm konularını bitirmiş. Şu anda bunlarla ilgili soru çözmeye, branş denemeleri çözmeye devam ediyor ve şu anda TYT net ortalaması hani 100-105 net civarına gidip geliyor. Bir de AYT'lerini merak ediyorsunuz değil mi? AYT matematiğine bakacak olursak, AYT matematiğinde sadece ne kaldı elimizde? Türev ve integral. Türev ve integral haricinde konuların tamamını bitirdik. Hem de 4 kaynaktan ilerleme sağladım. Aynı şeyi fizikten gerçekleştirmiş mi? Evet, fiziğin %50'si, AYT fiziğin %50'si bitti. Kimyanın da hemen hemen organik haricinde %90'ı bitti diyebiliyoruz. Biyolojiden olimpiyat öğrencisi olduğu için AYT biyolojisi de bitti diyebiliyorum. İşte bunun çalışma seyri bu şekilde. Peki tarih ve coğrafyadan herhangi bir çalışma sergiliyor muyuz? Tarih ve coğrafyadan şimdiye kadar sadece kısa notlar çalışması gerçekleştirdik. Tam zamanlı tarih ve coğrafya çalışmamız sınava son 2 ay kala başlayacak. Bundan da haberiniz olsun. Peki bu öğrencinin AYT net ortalaması nedir? AYT denemelerine baktığımız zaman ilk denemesi ne zamanmış? 06.09 tarihinde, yani Eylül ayında AYT denemesine girdiği zaman 45 net bıraktı sadece. Evet, ama son denemesi yani 25.12.2020 tarihine baktığımız zaman 65 nete yükseldi. Şu anda 70 net civarlarında olduğunu da söyleyebiliriz. İşte bu öğrencimizin hemen hemen 5 ayda ilerleme durumu bu şekilde. 90 netlerden 105-110 net civarlarına geldi TYT'den. AYT'den ise 40-45 netlerden şu anda 70 net civarlarında. Hedefimiz AYT'den full'e yakın çekmek, tabii eksik konuları bitirdikten sonra. Evet, bu Batuhan'ın 12. sınıfa giden Batuhan'ın bir plan ve programıydı. Şimdi başka bir öğrencimize geçiyoruz. O öğrencimiz de Bartu. Bartu ile de ilgili aslında daha önce video yayınlamıştım. Bartu'nun haftalık çalışma planı biraz daha değişik. Bu görmüş olduğunuz haftalık çalışma planı. Şu cumartesi pazar günü komple kırmızı yaptık ya, ben o alana tatil verdim aslında. Diğer alanların tamamında çalışma gerçekleşiyor. Hemen hemen ayda bir defaya mahsus olmak üzere cumartesi pazar günü tatil veriyoruz. Komple o dönemde iyi bir tatil gerçekleştiriyor. Peki Bartu ne durumda? Bartu bu arada 12. sınıf sayısal öğrencisi. 11. sınıftan beri öğrenci koçluğunu yaptığım bir öğrenci. TYT'nin tamamı bitti zaten. Onu da söyleyelim. AYT'nin de hemen hemen %95'i bitti. Bunu da söylemiş olalım. Peki TYT netlerimiz ne durumda? TYT netlerimiz de yine bunda da gidiş gelişler var ama ortalama 105 net civarlarında TYT bırakıyor diyebiliriz. Hatta bilgi sarmalının yine Türkiye genel deneme sınavında 107.75 net bıraktı bu öğrencimiz. Şu görmüş olduğunuz son deneme sınavının sonucudur.
AYT denemesine bakalım. Evet, yine bunda da AYT'den çok ciddi bir şekilde ilerleyiş var. AYT denemesine Ağustos ayında girmiş olduğu AYT denemesinde tabii 11. sınıf çalışmıştık, kasmıştık. Daha bu 11. sınıftaki bir öğrencimdi. Ağustos ayında bu denemeye girdiği zaman 30 net bırakmıştı. Hatta kendisi baya bir karamsarlığa kapılmıştı. Ya hocam hani AYT hiçbir şey bilmiyorum ki, 30 net yaptım, gerçekten moralim çok bozuldu demişti. Ben ona sabret, bunun sonucunu kesinlikle alacağız. Zaman bunu gösterecek demiştik ve aradan aylar geçti aylar. Tarih 19.02.2021. Evet, AYT neti son denemesinin neti 66.75. Bunda da hedefimiz 75 net civarında bırakmak. Yine dediğim gibi çalışmalarımız, branş denemelerimiz var ve hala sınava 4,5 aylık bir sürecimiz bulunmaktadır. Bundan da haberiniz olsun. Yine bunda da TYT matematiğinde evet bitirdik. Hatta şurada kitapların bu şekilde olduğuna bakmayın. Yani 4 tane kaynaktan ilerlediğine bakmayın. Çünkü 11. sınıfta en az 4 tane daha TYT matematik kaynağı daha bitirmiştik bunda. Şu anda TYT matematiğin konuların tamam bitti. AYT matematiğinin tamamı bitti. Hatta şu anda integral konusundan bayağı soru kasmaya başladık. Bundan da haberiniz olsun. Geometri bir iki konu kaldı, onu söyleyelim sadece. Çemberin analitiği kaldı ve katı cisimler biraz kaldı. Bunları tamamlayacağız bu hafta. Türkçe tamamen bitti. TYT ve AYT kimya tamamen bitti. Fizik, TYT fizik, AYT fizik hemen hemen TYT fiziğin tamamı bitti. AYT fiziğinde 12. sınıfın son konuları kaldı sadece. Biyoloji, TYT biyolojisi tamam bitti. AYT biyolojisi de tamamen bitti. Bunda da sınava ortalama son 2-3 ay kala tarih ve coğrafyada çalışmaya başlayacağız. Bunun da ilerleyiş durumu bu şekilde. Hem TYT'den hem AYT'den istediğimiz netleri şu anda elde ediyoruz. Başka bir durumdan başka bir duruma gelen öğrencimiz daha var. O da evet, Zeynep Nida adlı öğrencimiz. Hatta Zeynep Nida ile ilgili daha önceden bir videomda bahsetmiştim. Öğrenci bu dönemde yeni bize geldi. Yeni geldiği zaman hani konuların birçoğunu bitirdim hocam, bunları biliyorum demişti. Ama biz bu bitirdiğin konulardan hangi kaynakları çözdün diye sorduğumuz zaman neredeyse doğru düzgün soru çözmedi diye videoda belirtmiştik. Hatta o videoyu bulabilirsek burada kısa kısa yayınlayalım. Ancak bu kadar artık canımı acıtırsınız. Ya öğrenciye bakıyorum. Konu olarak ilerlemiş ki bu bahsedeceğim öğrencilerden biri de maalesef bu şekilde yapmış. Konu olarak almış başını gitmiş ha. Almış gitmiş uçmuş yani. Evet, burada olduğu gibi aylar birbirini kovaladı ve Zeynep Nida'nın ilerlemesine şimdi bakalım. Evet, TYT denemesini açalım. TYT denemesinde 75 netlerden ilk, yani konuların birçoğunu biliyorum deyip soru kasmayan Zeynep 75 netlerden bize geldi ve son 3 denemesi 92 net, 90 net, 95 net.
TYT'yi bitirdik mi? Evet, birçoğu bitti. AYT'ye şu anda çok iyi bir başlangıç yaptık mı? Evet, AYT'ye çok iyi bir başlangıç yaptık. Ve bu öğrenci sadece ama sadece 2 ayda düzenli ve tertipli ve önemli dediğimiz kaynaklardan ilerleyerek sadece 2 ayda 75 netten 95 netlere geldi. Zeynep'in bu güzel başarısı için gerçekten de çok çok tebrik ederiz. Zeynep haftalık planlamamızın tamamına uydu ve emeğinin hakkını sonuna kadar aldı. Bundan sonra da almaya devam edecek. Bakın kendiniz görüyorsunuz. 75 netlerden sadece 2 ayda bu öğrenci doğru ve düzgün ihtiyacı olan planlamaya yönelik çalışma sergileyince nasıl da netleri artıyor. AYT'den de emin adımlarla ilerliyoruz. Evet, yine başka bir öğrencimiz 12. sınıf sayısal öğrencisi Merve'nin planlamasına bakalım. Merve'nin uygulamış olduğu haftalık planlama stili bu şekilde. Peki Merve TYT netleri ne durumda? Bir buna da bakalım. Evet, Merve de 60 netlerden başladı. Tarih 23.10.2020. Aylar geçti. Birkaç ay sonra ortalama 80-85 net civarlarına TYT'den şu anda varmış durumda. Peki matematiğimiz ne durumda? Evet, TYT matematiği neredeyse bitti. AYT matematiğinden iyi bir başlangıç yaptık ama türev limit integrale hala geçmiş değiliz. Bu yüzden türev limit integrale hala geçmemiş öğrenciler aman hocam yoksa geç mi kaldım demeyin sakın. Planlı bir şekilde giderseniz türev limit integral rahat bir şekilde biter. Bunu da söylemiş olalım. Peki diğer dersler ne durumda? Evet, Türkçesi bitti. Hemen hemen bitti diyebiliriz. Geometrisi hemen hemen bitti. Yine aynı şekilde TYT, fizik, kimya, biyolojinin birçoğu bitti. AYT'lere çok hızlı bir şekilde başlangıç yapmış durumdayız. Başka bir öğrencimiz daha var. Enes Uğur adlı öğrencimiz yine aynı şekilde devam ediyor. Bu da haftalık planlaması. Haftalık planlamasının içerisinde soru takip alanına bakalım. Ortalama hani 1300-1400 soru çözen bir öğrencimiz. TYT denemelerine bakalım. Evet, bu da 60 netlerden başladı ama Merve'den daha önce başlamış olduğumuz bir öğrenci 60 netlerden şu anda 86-87 net civarına yaklaştı bu öğrencimiz. Peki AYT net durumu nedir? Evet, 10.01.2021 tarihinde sadece 27 net yapmış. Ya AYT'si çok kötü. Hayır, AYT şu anda olması gerektiği yerde. Çünkü o dönemde AYT çalışmalarımız yoğunluklu bir şekilde başlamadı. Nasıl ki 60 netlerden 85-90 netlere vardıysak şu anda 30 netlerden rahat bir şekilde 60-65 net civarlarına varacağız. Şu anda AYT zamanıdır, haberiniz olsun. Hatta örnek olarak gösterelim. TYT matematiği gördüğünüz gibi hemen hemen bitti. Ama AYT matematiği hala duruyor. Özellikle en baba konular. Türev, limit, integral hala duruyor. İşte bir onlar bir bitsin. Onlar bittikten sonra AYT netlerini tekrardan size göstereceğim. Bakalım artış ne kadar olmuş. Bunu da söylemiş olalım. Bir de hani fiziğine bakalım. TYT fiziği bitmiş.
AYT fiziğinde şu gördüğünüz alana kadarız. İtme ve momentuma geçeceğiz haftaya. Kimyadan da aynı şekilde TYT kimyası bitmiş. AYT kimyaya yeni yeni giriş yapmışız. Gazlar bitti. Gazlardan sonrasına çalışmaya başlıyoruz. Biyoloji de aynı şekilde TYT biyolojisi bitti. AYT biyolojisi de dolaşım ve bağışıklık sistemi bitti. Ondan sonra gelen solunum sisteminden başlayacağız. Çalışma disiplininiz bu şekilde. Şimdi bunlar 12 sınıf sayısal öğrencisiydi. Bir de mezun sayısal öğrencilerin durumuna bakalım mı? İşte onlardan ilki Ataberk. Ataberk hemen hemen Eylül ayından beri çalışmış olduğumuz bir öğrenci. Ataberk'in çalışma durumuna bir bakalım. Bu haftalık planlaması. Bir de soru takip alanına baktığımız zaman aylık ortalama 7000 civarında soru çözüyor. Bu da haftalık hani 1300 soruya falan denk gelmiş oluyor. TYT netlerine baktığımız zaman 62 nette başlamış. 62 nette başladı. Şu anda 100 netlerde. Ve bu öğrencimiz mezundu. Geçen sene 160-170 bin sıralama yapmıştı. İşte bu sene daha yüksek sıralamayı hedefliyor ve çok iyi bir şekilde de ilerledi. 60 netlerden 100 nete geldi. Bunlar tas tamam doğru sonuçlar. Sizi bir şeye ikna etmeye çalışmıyorum. Ya da aman gelin ben süper koçluk yapıyorum, ölüyorum, bitiyorum, insanı baştan yaratıyorum <laughs> demiyorum. Sırf reklam kasmak için de yapmıyorum bu işi. Zaten şu anda online koçluk kontenjanlarımız doldu. Bunu da söylemiş olalım lütfen. Beni bu konuda yanlış anlamayın. AYT netlerimize bakalım. Evet, AYT netlerimiz 28 nette başlamışız. Yani kötü diyebileceğimiz netlerle başladık ama bunu da unutmayın. AYT netleriniz ilk başladığınız zaman, yeni çalışmaya başladığınız zaman zaten düşük olur. Hani bazen öğrenciler ya hocam bir AYT'ye girdim ben sonuçlarını söylemek istemiyorum. Ben AYT'den berbatım diyor. Ve hani bırakmış olduğu 20, 25, 30 neti çok çok küçümseyip karamsarlığa düşüyor. Ama düşmeyin. Bakın ilerlememiz ilk AYT hemen hemen başlamamışken 28 net bıraktı. AYT'ye yavaş yavaş çalışmaya başladık. 29 net, sonra 46 net. Hani bir ay sonra, 1,5 ay sonra tekrardan bu planlamayı, bu tabloyu size gösterdiğimiz zaman büyük ihtimal 60 net civarlarında olacak. Biraz daha gittiği zaman 70 nete, umarım 70 nete kadar ulaşırız. Peki TYT bitti mi? Evet bitti. AYT'den de birçoğunu bitirdik. AYT matematiğinden türeve geçtik yeni bu hafta aslında. Yine geometri, hani birçoğunu bitirdik. AYT geometrisi kaldı. Türkçeyi zaten bitirdik. Fiziği, TYT fizik zaten bitti. AYT fiziğinin hemen hemen ortalarındayız. Kimya, TYT kimya bitti. AYT kimyanda hani en baba konusu dediğimiz özellikle organik kimyaya daha giriş yapmadık. Biyoloji, TYT biyolojisi bitti. AYT biyolojisinden de yeni yeni başlangıç yapmış durumdayız. Bundan da haberiniz olsun. Bu yüzden AYT konusunda asla moralinizi bozmayın ha. Herkes başladığı zaman zaten ortalama kralı gelse 30 netlerden başlıyor. Hatta bunu Bartu'dan gördük. Bartu 30 nette başlamış. Şu anda 70 net civarlarına geldik. Çünkü konu bitmişti aslında. Yine bunun yanında bir öğrencimiz daha var. Beyzanur adlı bir öğrencimiz. Bu da mezun öğrencisi. Hatta geçen sene üniversiteye yerleşti. Bu sene OBP'si kırık bir şekilde sınava girecek. Peki Beyza'nın haftalık planlaması bu şekilde. Onu gördünüz. TYT net durumu nedir? Bir ona bakalım. Evet, TYT net 89 netlerden başladı. Şu anda 97 net civarlarına 100 netin kapısını tık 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 diye çalıyoruz artık. Peki TYT matematik bitti mi? Tabii ki bitti. AYT matematikten de türev ve integral kaldı. AYT matematiği bu şekilde türev ve integral en baba konular kaldı. Peki AYT durumu nedir? Netlerinin durumu nedir? Bir ona bakalım. Evet, 52 netlerden başladı. 57 netlere kadar geldik. İşte hedefimiz bunlarla birlikte ne olacak? 70-75 net civarında olacak Allah'ın izniyle. Şimdi bir öğrencimiz daha var. Sümeyra adlı öğrencimiz, daha önce bundan size örnek vermiştim. Sümeyra adlı öğrencimiz gerçekten de ilerleyişi yine takdire şayan. Sümeyra'nın haftalık planlaması bu şekilde. Peki haftada çözmüş olduğu soru sayısına baktığımız zaman evet 900 1000 1100 civarında gidip geliyor. Yani 1100-1200 arası bir soru çözümü yapıyor diyebiliriz. TYT netlerine baktığımız zaman 64 netlerden şu anda 80-81 net civarlarında. Tabii ki bu net oranımızı daha da arttıracak. AYT netine baktığımız zaman evet AYT'de yine gördüğünüz gibi hani 21 net 32 nete yükselmiş, yeni yeni AYT konularını ilerlemeye başladık çünkü. Peki matematikte durumumuz nedir? TYT matematik hemen hemen bitti. Son konuları şu anda kasıyoruz. AYT matematik yeni bir başlangıç yaptık. Hani permütasyon, kombinasyon, olasılık, limit, türev, integral daha bu gelmedi. İşte bunlar gelirse, AYT fiziği gelirse, AYT kimyası, AYT biyolojisi gelirse, bitmeye yakın olursa, özellikle kimyadan organik kimya biterse, biyolojiden, AYT biyolojiden sistemler biterse bu net ortalaması şu AYT'de görmüş olduğunuz 30 net, hani küçümsediğimiz 30 netler 55, 60, 65, 70 netlere doğru gidecek. Tabii bunun için ne gerekiyor? Azim gerekiyor. Bunun için endişelenmemeniz gerekiyor. Ya hocam 30 nette diyorsunuz, hani nasıl gelsin? Geliyor kardeş, geliyor. Nasıl ki Bartu 30 netlerden 70 netlere geldiyse, nasıl ki Batuhan 40 netlerden 70 netlere geldiyse 3-4 ayda. İşte aynı şey burada da yaşanacak. Konu bittikçe, konu ilerledikçe bu kesinlikle gerçekleşecektir. Bundan haberiniz olsun. Bu yüzden hiç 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 şu anda moralinizi bozmayın. Yeter ki planlı bir şekilde AYT'ye odaklaşın. Biliyorum biliyorum bir de eşit ağırlık öğrencileri, sözel öğrencileri var. Hocam hep sayısaldan bahsediyorsunuz. Biraz da eşit ağırlıktan, sözelden bahseder misiniz? Şimdi bunun kralını gösteriyorum size. Kralını. Mezun bir öğrencimiz, hem de TM öğrencisi. Haftalık planlaması tam da bu şekilde. Evet, Sıla adlı öğrencimiz. Sıla geçen sene ortalama 400 bin sıralama yaptı. Ya hocam 400 bin sıralama yaptı, bu sene ne yapabilir ki yani? Şimdi bakacağız. 400 bin sıralamalardan nerelere gelmiş Sıla? Şu anda ne yapıyor? Bunu söylemiş olalım. Sıla ortalama Ekim ayından beri bizim öğrencimiz. Ekim ayından beri online koçluk yaptığımız bir öğrenci. İlk defa o zamandan beri tanışıyoruz ve koçluk yapmaya başlıyoruz. İlerlediğimiz haftalık planlaması bu şekilde ama hani bu konuma gelebilmek için de çokça planlama değiştirdik ha. Planlama her hafta değişiklik gösterir. Sakın bunu alıp da aha da ben şimdi bu şekilde çalışayım demeyin. Bu en son versiyonudur. Onu da söylemiş olalım. Yani birçok planlama kalıplarını değiştirdik. Çalışmanın birçoğunu hallettik ve en son versiyonuna geldik. Sakın ama sakın eğer buna uygun değilseniz bu planlama aynen kopyalayıp kendinize uyarlamaya kalkmayın. Bunun bir dünya aşaması var. Bundan haberiniz olsun. Peki Sıla haftada ortalama kaç soru çözüyor?
Ortalama 1500-1600 soru çözüyor. Burası tamam mı? Tamam. Şimdi en çok merak ettiğiniz alana gelelim. Sıla bir eşit ağırlık öğrencisi olarak TYT netleri nereden nereye gelmiş? Yani deriz ya, nereden nereye? Hemen bir bakalım. TYT 11 10 2020 tarihinde 3-4-5 yayınlarının son denemesine girmiş. Bak son denemesine 59 net yapmış. Yani 59 netten tam da 14.02.2021 tarihinde 98 net yaptı. TYT matematiği 10 netlerden 30-32 netlere geldi. Ve sınava daha 4,5-5 ay var. Olabilir mi? Anda oluyor kardeş. Anda oluyor. Peki dershaneye gidiyor mu? Gitmiyor. Zaten bilen bilir, ben online koçluk alacaksam dershane artı okula giden öğrenci kabul etmiyorum kardeşim. Olmaz çünkü. Olmuyor. Dershane artı okul olmaz. Hiçbir işe de yaramaz. Çöp de olur. Onu da söylemiş olalım. Bu öğrenci dershaneye gitmeden koçluk alarak 59 netlerden 100 netlere geldi bir TM öğrencisi olarak. Peki AYT ne durumda? Bir ona da bakalım. AYT'si İlk denemesini görüyor musunuz? 36 net ya. 36. Hani kendinizin netlerinizi küçümsediğiniz tam da o rakamlarda. 36 netten şu anda 62 netlerde. Olabiliyor mu? Olabiliyor. Olmalı mı? Olmalı. Olacak mı? Kralı olacak. Bu yüzden hiçbir şekilde moral bozukluğu yapmıyorsun. Planlamana sadık kalıp kendine en uygun olan planlamayı yapıyorsun. Peki Fi Koç, bu öğrenci matematikten ne yaptı? Geometride ne yaptı? Türkçe'de ne yaptı? Edebiyattan ne yaptı? Bir bunu gösterir misiniz? Göstereceğim. Matematikten başlayacağım. Evet, TYT matematiğimiz bitti. 4 tane kaynaktan bitti hem de. 4 tane kaynaktan. Peki AYT matematiği ne durumda? AYT matematikten gördüğünüz gibi 5 tane kaynaktan bitirdik. Hatta yardımcı bir kaynağımız daha var. Adım adım kral kral ilerliyoruz. Şimdi sadece integral kaldı. İntegrali de bitirdik mi? Sorusunu da çözdük mü? O zaman yeme de yanında yat. AYT'de netlerimiz değil 60 net, 70 netleri, 72 netleri, 75 netleri bulacağız Allah'ın izniyle. Şimdi geometrisini göstermek istiyorum. Geometride ilerleme durumumuz nedir? AYT geometrisi kaldı sadece. Zaten AYT'de net eksikliklerimiz var ya, hani AYT'nin şimdiden 70 netlerde olamamamızın müsebbibi bunlar. AYT geometrisi daha bitmedi. İntegral daha bitmedi. Bunları da bitirirsek ki sınava daha 4,5 aylık süreç varken inşallah o netleri yakalayacağız. Türkçe. Türkçe bitti tabii ki ya. Bitti. 3 tane kaynaktan bitirdik. Hem de bilgi sarmalından, limitten, benim hocamdan bitirdik. Hatta limit biliyorsunuz ki en böyle zor olanıdır. Yahu bu da çözülür mü kardeşim denilen soru bankasını da bitirdik. Edebiyat. Edebiyat bitti mi? Bitti bitti. Kralı bitti. Peki hani içinizde şunu söyleyeyim.
Ya edebiyat bitmez ki. Edebiyat sınavı son gününe kadar tekrar edilir. Biliyoruz. O yüzden de edebiyattan ikinci tur tekrar yapacağız. İkinci tur tekrar. İkinci tur tekrar yaptıktan sonra sınava daha da dinç bilgilerle gireceğiz. Edebiyatta amacımız full çekmek. Tarih. Evet, tarih bitti. Şu anda tek kitaptan ilerliyoruz limitten. Tek kitaptan emin adımlarla ilerliyor ama konularımız bitti. Coğrafyada aynı şekilde 3 kitaptan ilerliyoruz. Şu anda limitten tek kitaptan ilerliyoruz. Hocam hani sen TYT'den şu anda bu öğrenci 100 netlerde ya. Fizik, kimya, biyoloji çalışıyor musunuz? Evet, 3 hafta önce çalışmaya başladık. Fiziği sadece tek kaynaktan ilerliyoruz. Konu anlatımı videoları izliyoruz ve konu anlatımı videolarından sonra tek kitaptan soru kasıyoruz. Bu gördüğünüz alanları bitirdik. Kimya aynı şey. Yine tek kitaptan ilerliyoruz. Konu anlatımı videoları izledikten sonra adım adım ilerliyoruz. Yine biyoloji tek kitaptan ilerliyoruz. Şu görmüş olduğunuz konuları yani TYT, fizik, kimya, biyolojide çalışmaya başladık ve amacımız bunları da bitirmek. İşte eşit ağırlık öğrencimiz bu şekilde ilerliyor. Başka bir grup öğrencimizden daha bahsedelim. 11. sınıf öğrencileri. 11. sınıf öğrencilerimiz hani online koçluğumuzu takip eden Suzan'ı tanır değil mi? İşte Suzan'ın ilerleyişinden biraz bahsedelim. Bu Suzan'ın haftalık çalışma planı. Suzan biliyorsunuz ki online dersleri kısmi zamanlı katılan bir öğrenci. Hepsine de katılmıyor ha, onu da söyleyelim. Peki Suzan ayda ortalama kaç soru çözüyor? 5600, 5000, 6000, 7500. Ortalama çözmüş olduğu aylık soru sayıları bunlar. TYT denemesine baktığımız zaman evet 70 netlerden ortalama 85-90 netlere gelen bir öğrenci. Peki matematiğimiz ne durumda? TYT matematiğimiz hemen hemen bitti diyebilirim. Sadece permütasyon, kombinasyon, binom, olasılık konuları kaldı. 11. sınıf matematiğimiz ne durumda? 11. sınıf matematiğimizde çember ve daireye geçeceğiz. Hocam okulun önünde misiniz? Evet, okulun önündeyiz kardeş. Bundan da haberiniz olsun. Geometri ne durumda? Evet, geometri hemen hemen bitti. Hem de 4 tane kaynaktan. Türkçe ne durumda? Türkçe bitti. Hemen hemen 4-5 kaynaktan. Peki 11. sınıf fiziğiniz ne durumda? 11. sınıf fiziğinden denge bitirdik. Kütle merkezine geldik. Kütle merkezi okulla paralel ilerliyoruz. Kimya da aynı şekilde tepkimede hızı bitirdik. Tepkimede dengeye geçiyoruz. Okulla paralel ilerliyoruz. Biyoloji de aynı şekilde solunum sistemi bitti. Yine okulla paralel ilerliyoruz. İlerleyiş durumumuz bu şekilde. Peki Suzan'a tarih, coğrafya falan çalıştırıyor musunuz? Çalıştırmıyoruz. Hocam ne zaman çalıştıracaksınız? 12. sınıf öğrencileri ne zaman çalışmaya başladıysalar bu öğrenciler de 12. sınıfa geçtiği zaman o zaman çalışmaya başlayacak. Peki şu anda ne yapacaksınız? TYT matematik kasacağız, geometri kasacağız, Türkçeyi kasacağız ve 11. sınıf matematiği, fiziği, kimya, biyoloji kasacağız. Amacımız bu. Amacımız bunları halletmek. Bu yüzden 11. sınıf öğrencileri sizlerle ilgili birçok video yayınladım. Lütfen bu videonun tamamını izleyin. Hatta 11. sınıfa özel oynatma listesi oluşturdum. Linkini de buraya bıraktım. Lütfen bu videoların tamamını izleyin. Bunlar sizin için hayat kurtarıcı nitelikte. Bu bilgileri başka hiçbir yerde bulamazsınız ha. Onu da size söylemiş olalım. O yüzden bunları can kulağıyla dinlediğini biliyorum. Ve aklına takılan sorular varsa lütfen bu videonun yorumlar kısmına yazmanı istiyorum senden.
Bu videoların yorumlar kısmına yaz ki cevap verebilelim. Ya da sen yaz ki diğer arkadaşların bunlara yanıt verebilsin. Bu konuda düşüncelerinizi çok çok merak ediyorum. O halde Can, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgi ve selamette kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.